Evlenmeden önce eşimin ailesiyle arasında bir düşmanlık vardı. Evlendik, aralarında su sızmaz oldu dedi az önce bir danışanım. Bunun sebebi şudur. Evlenmeden önce ne yazık ki bazı aileler çocuklarını saymaz, saygı duymaz, onlara sevgilerini belli etmez ya da onları dinlemez, anlayış beslemez, övgüde bulunmaz. Fakat evlendikten sonra bazı aileler çocuklarının büyüdüğünü, artık olgunlaştığını düşünür ve onlara karşı saygı duymaya başlarlar. Onları dinlemeye başlarlar. Bir sorun çıktığında ya da hayatlarına bir yenilik katmak istediklerinde karşılıklı bir şekilde muhabbet başlar, istişare ederler. Burada da kişi artık büyüdüğünü hisseder, ihtiyaçlarının giderildiğini fark eder. Ben büyüdüm ve artık beni ailem sayıyor, beni seviyor, benim fikrimi danışıyorlar şeklinde düşündüğü için sürekli ailesine gitmek ve o duyguları tekrar tekrar hissetmek isterler ve ihtiyaçlarını gidermeye çalışırlar. Fakat burada ne yazık ki artık evlendiğini, sorumluluklarının olduğunu kaçırmış olur.